Herkese merhaba, ben Huri Gül, Çindemi ve Kore'demi'nin yeni admini. Bugün sizlere tteokbokki ve kimbap yapacağım, Kore yemeği olan. Hem tanışmış olacağız. Ayrıca da Instagram'da sorduğunuz sorularınızı cevaplayacağım sayfa adına. Hepinize te- teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için. Başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Önce tteokbokkimizi yapacağız. Tteokbokkimiz için e, pirinç keki lazım bildiğiniz gibi. Pirinç kekinde de pirinç unu ve sıcak suyla hazırladığımız bir e, hamur aslında. Bunun Kore'de nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama benim baktığım bir Koreli e, YouTuber böyle bir tarifle hazırlıyordu tteokbokkiyi. Ben de şimdi unumu ve suyumu ekleyeceğim ve karıştırmaya başlayacağım. Bir süre sonra hamurumuz elde edilmiş olacak.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Bu arada sorularınızı cevaplayayım. Koreli adminin en sevdiği Türk yemeği ya da Kore yemeği. Bu konuda bir şey diyemem. Çünkü Koreli adminimiz vardı fakat kendi hayatı dolayısıyla çok fazla aramıza katılamamaya başladı ve bir süre sonra bıraktı. Sadece Kore dili okuyan ve Çin dili okuyan adminlerimiz var. Ben Çin dili okuyorum. İkinci sınıfım daha. Kore dili okuyan arkadaşımız da kendisini tanıtacak zaten. Daha önce Kore'ye gitme şansımız henüz olmadı. Fakat okuduğumuz bölümler sayesinde gidebileceğimizi düşünüyorum. Zaten Çin'e gitme hayalim var benim. Kore dili okuyan arkadaşımızın da tabii ki var Kore'ye gitme hayalleri ve e, nasip olursa artık. Kore dili okuyan arkadaşımızın tabii belli bir seviye Korecesi var fakat ben kendi imkanlarımla çalışıyorum. Bu yüzden de Korecem var diyemem tam. Fakat seviyorum ve bence Korece eğlenceli. Öğrenmesi güzel bir dil. Hamurlarımız gördüğünüz gibi hazır. Ee, şimdi kaynayan suya atacağız ve pişmesini bekleyeceğiz biraz.
Turns to sun rays, and on and on we'll Through the wastelands, through the highways.
Haşlanmış olan hamurumuzu şimdi e, süzdük ve soğuk suyun içine koyuyoruz ve bekletmeye bırakıyoruz. Şimdi ezdiğimiz bir, bir diş sarımsağımız var içinde. Sevmeyenler koymayabilir. E, gochujang'ımız e, ben Kore'deki arkadaşımdan rica ettiğim için bana göndermişti. Sizde eğer gochujang yoksa, alabilme imkanınız yoksa domates salçası veya acılı biber salçası kullanabilirsiniz. Biraz bal. Soya sosumuz. Karıştırıyoruz. Sosumuzdan sonra içine koyacağımız ürünleri kesiyoruz. Havucumuz ve soğanımız ve eğer rabokki yapmak istiyorsanız, yani ramenli tteokbokki yapmak istiyorsanız, ben genelde Indomie kullanıyorum. Ee, sosunu ayırarak sadece makarnasını ekliyorum. Bu kadar. Bir sonraki koyduğumuz su kaynamaya başladı. Ee, önce ben iyi pişsinler diye soğan ve havucumu ekliyorum suyun içine. bir iki dakika bunlar kaynadıktan sonra sosumu da ekliyorum. Hazırladığım sosu. En son tteokbokkiyi koyuyorum hamurunu. <laughs> Tteokbokki koyuyorum hamurunu. En son tteokbokki hamurunu koyuyorum. Şimdi sosumuzu ekliyoruz. Ee, sorulardan biri de adminlerin yaşları kaçtı. Kore dili okuyan adminimiz ve ben yirmi yaşındayız. Sosumuzu e, da koyduktan sonra beş dakika suyu kaynatıyoruz yeniden. Normal bizim sulu yemeklerimize benziyor. Ama bunun kıvamı biraz daha koyu oluyor tteokbokki'nin. Şimdi hamurumuzu ekleyeceğiz. Hamurumuzu da ekledikten sonra yaklaşık beş on dakika daha kaynatabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Tteokbokkimiz e, birazdan sunuma hazır olacak. Evet, yemeğimiz hazır. Hazırladığımız kimbap ve tteokbokkileri koyduk tabağa. Ablam ve benim için ayrı porsiyon. Umarım video gerçekten yararlı olmuştur sizler için. Bir sorunuz olursa yoruma yazmayı unutmayın. Hemen cevaplayacağım. Ee, biz de artık e, ziyafetin tadını çıkaralım.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.